Selamlar. Daha önce Bluetooth ile kablosuz olarak telefondan kontrol ettiğimiz bir sinyal yapmıştık. O videonun altına değerli bir takipçimiz olan elektrofizikçi yorumda bulunup eğim sensörü ile bisikletin sağa sola yatışını anlayıp otomatik sinyal verdirmeyi önermişti. Bu videoda prototip olarak bunu gerçekleştireceğiz. Tabi buradaki uygulamayı Arduino ile standart bir eğim sensörü kullanmaktan biraz daha ileri götürüp sekize sekiz ekranda kendi şekillerimizi nasıl programlayacağımızı da göreceğiz. Sonraki videoda ise bisiklete veya kaska montajını yapıp işe yarayıp yaramadığına bakacağız. Kanala şimdi abone olarak o videodan haberdar olabilirsiniz. Bir tane Arduino Nano'muz, gyro sensör denilen hem eğim hem de ivme ölçebilen bir sensörümüz ve son olarak da sekize sekiz led panelimiz var. Bu panel yerine klasik ledler de kullanılabilirdi tabii. Kablo bağlantılarına Arduino kodun üzerinden geçerken bakalım. Bu videoda kodu çok basit tutmaya çalıştım ki kafalar karışmasın. on on beş satırda halledeceğiz. Öncelikle led ve gyro sensör için kütüphaneleri ekliyoruz. G adıyla eğim sensörümüzü ve okuyacağımız değerler için değişkenlerimizi tanımlıyoruz. L E D kontrol L C adıyla L E D'imizi oluşturuyoruz. Kablo bağlantıları da dijital iki üç dört nolu pinler üzerinden buraya yazıldığı şekilde. Pin demişken gyro sensörü de söyleyelim. S D A ucunu A dörde, S C L ucunu da A beş pinlerine takıyoruz. beş volt ve G N D uçlarını zaten biliyorsunuz. Setup bölümünde seriali aktifleştirdik. Bilgisayar üzerinde sensörden gelen değerleri okumak, ayarları yapmak için gerekecek. Gyro sensörünü çalıştırıp test ediyoruz ve L E D'in aydınlık derecesini sıfır nokta sekiz olarak ayarlayıp ekranı temizliyoruz. Loop bölümünde sürekli tekrar eden kodumuz var. Burada yaptığımız şey sensörü okuyup sağa veya sola doğru eğimi anlayıp o yöndeki sinyali yakmak. Düz giderse de farklı bir ışık yakmak. Siz sensörü elinize ilk aldığınızda X, Y, Z koordinatlarından hangisini ölçeceğinizi anlamayabilirsiniz. Bu yüzden getMotion altı fonksiyonuyla her şeyi yazdırıp anlamaya çalışmalısınız. Ben Y düzlemini kullanacağımı belirledim. O yüzden sadece Y değerini okuyan fonksiyonu kullanmam yeterli. Her şeyi okumama gerek yok. Üstteki kodu sizin için koydum. Sensör bize eksi on yedi bin ila artı on yedi bin arasında değer dönüyor. Bunu da eksi yüz seksen ve yüz seksen arasına indirgeyerek daha anlaşılır kılmaya çalıştım. Bu sayede şunu biliyorum. sıfır ise dümdüz, on beş dereceden fazlaysa sağa, eksi on beş dereceden küçükse de sola yatmış demektir. Buna göre de sinyal yakıyorum. Sinyal yakma fonksiyonunu dışarıya çıkartarak kod tekrarının önüne geçmiş oldum. Sinyal süreyi yukarıdan iki yüz elli milisaniye olarak ayarlamıştık. Yani bir saniyede iki kere yanıp sönen bir sinyalimiz var. Tabi bu sağ sol oklarını yakmak kolay değil. Çünkü L E D kütüphanelerinde harfler, sayılar falan var ama hiçbir kütüphanede bu oklar yok. Evet, kolları sıvayın, derinlere iniyoruz. Kütüphane kodunda değişiklik yapacağız.
L E D için eklediğimiz kütüphanenin koduna Arduino'yu kurduğunuz klasörün içindeki Libraries klasöründen erişebilirsiniz. L E D Control M S H isimli dosyayı Notepad ile açabilirsiniz. Şu kısımda kütüphane yazan arkadaşın eklediklerine biz de ilave şekiller koyabiliriz. Biraz inceleyince L E D'imizdeki sekiz satır için birer hex kodu koymamız gerektiğini ve bu kodların da sıfır bir sıfır bir binary şekilde giden sekiz bitlik bir sayı olduğunu çözüyoruz. Kağıt üstünde çizip hesaplama ameleliğiyle uğraşmamak için bir Excel dosyası açıp formüllerimizi yazıyoruz ve gereken değerleri buradan kolaylıkla alıp koda ekliyoruz. Kızımla birkaç şekil çizip ekledik. Bir hayli eğlenceli oldu. Kodun bu kısmına eklemek yeterli değil. Bir de L E D control M S nokta C P P kodunu açıp şu kısma hangi kod çağrıldığını, hangi şeklin geleceğini belirtiyoruz. Örneğin az önce eklediğimiz sol ok şeklini kırk ikinci sıraya koyduğumuz için buraya kırk iki diyoruz. Bu iki dosyayı kaydedip normal Arduino kodumuzu cihaza gönderince işlem tamam. Yani kütüphane kodunu değiştirdiniz diye ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Dilerim faydası olmuştur. Basitçe anlatmaya çalıştım ama sorularınız olursa sormaktan çekinmeyin. Yorumlarda cevaplamaya çalışırım. Dediğim gibi bu prototip videosuydu. Sonraki videoda montajdan bahsetmeye çalışacağım. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.